Sporx. Galatasaray'dan Feghouli ile Babel Falcao taktiği. Galatasaray'da son sürat değişim. Takımı gençleştiren ve kadroda önemli bir değişime imza atan Galatasaray'da bu süreç Ocak ayında da süratle devam edecek. Babel ve Feghouli planı. Yabancı kontenjanı dolu olan ve devre arasında orta sahaya kesin olarak 6 numara transferi gerçekleştirecek olan Galatasaray'da geç kalınmış iki ayrılık adına masaya oturulacak. Hem yaşları, hem de maliyetleri nedeniyle sezon başında da ayrılığı gündemde olan Sofiane Feghouli ile Ryan Babel vedalaşmak için Sarı Kırmızılılar bu kez Falcao planını devreye sokacak. %40'tan vazgeçti. Sezon başında bir yıllık sözleşmesi kalan Falcao ile fesih görüşmelerine imza atan ve Kolombiyalı golcünün %40 alacağından vazgeçip 3 milyon euro karşılığında yollarını ayıran Galatasaray, benzer bir modeli Feghouli ile Babel için uygulamaya sokacak. Bonservisleri verilecek. Yıllık 3 milyon 850 bin euro alan Feghouli ve 2,5 milyon euro garanti ücreti olan Babel yarım sezonluk ücretlerinde indirime gitmeleri karşılığında bedelsiz olarak bonservisleri teklif edilecek. Kısmi ödeme ile veda. İki futbolcunun yarım sezonluk toplam maliyeti 3 milyon euroyu geçerken Sarı Kırmızılıların hedefi %30-40 bandında indirime gitmelerini sağlayıp bir kısım ödeme yaparak Mayıs'ı beklemeden iki isimle de vedalaşmak. Galatasaray performansları. Babel bu sezon Galatasaray forması ile 17 maçta gol katkısı veremeyip bir asiste imza atarken Feghouli ise 12 maçta 2 gollük katkı yaparken sınıfta kaldı. Hürriyet. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.